Merhaba arkadaşlar, Teknoyun Biz'den hepinize merhabalar. İlk incelememiz olan Samsung Galaxy S3 Mini ile karşınızdayız. Hem unboxing hem de bir inceleme olacak. 5-10 dakikalık olmasını düşünüyorum. Öncelikle sizlere buradan kutu açılımını yapayım. En önde telefonumuz çıkıyor kutumuzun. Ben sol tarafta gördüğünüz üzere mavi bir kılıf aldım kendime. Şöyle kılıfımı göstereyim. Siz de alın mutlaka. Her türlü işe yarıyor çünkü düşürdüğünüz zaman canınız acımasın. Ben çünkü önceki telefonu düşürdüm ve servisten bir hafta alamadım. Şöyle bir tutabilirsem şarj adaptörümüz var. Micro USB şarj. USB kablomuz var. Şu şekilde. Aslında şarj aletiyle birlikte oluyor ya şimdiki nesil telefonlarda bu USB kablosu çıkabiliyor. Öyle bir şey olsaydı daha iyi olabilirdi. Kulaklık pupurcuklarımız, kulak içi kulaklık olduğu için büyük küçük olarak koymuşlar. Güzel olmuş ve kulaklığımız. Kulaklığımız da gayet güzel. Kulak içi kulaklık. Rahat kullanım var. Ben çok rahat ettim. Bu da kutumuz, şöyle göstereyim. Evet. Gayet şık, güzel bir kutu. Özelliklerine değinecek olursak şu şekilde göstereyim. Hiç okumakla zaman kaybetmeyelim. 5 megapiksel kamerası falan var. Gempa güvenceliyle telefonumuz geliyor. Ön kameramız var. 2 megapiksel ve telefonumuzu şu şekilde bir açalım. Evet. Şifrem gayet karışık. Evet, telefonumuzun ben daha önceden açtığım için ana menüsü böyle, ben kendim düzenledim. Siz de düzenleyebilirsiniz. Google Chrome destekliyor. Flash Player, Adobe Player destekliyor. Adobe Reader destekliyor pardon. Chat on var, Gmail falan var. Zaten saymama hiç gerek yok. İnternet gayet hızlı. AMOLED ekran zaten. Hiçbir şekilde nasıl desem güzel gözüküyor yani gözünüze. Ben öyle sıkılmadım görüntülerinden, sıkıntı çekmedim. Ben size tuşlara değinmedim galiba. Şu şekilde güç düğmesi var sağ tarafta. Sol tarafta da ses açma kapama var. Alt tarafta görüyor musunuz bilmiyorum. Şurada micro SD şarjı var. Mikrofonu. Üstte de kulaklık jack'ı var. Şurada ufak bir tırnak var. Oradan açıyoruz telefonu.
Telefon böyle. Gayet şık, güzel. Ben füme rengini tercih ettim. Yeni çıktı fümesi. Parlament mavi, bir de beyazı var. Ben bunu tercih ettim. Kimse de görmedim şimdiye kadar oturduğum yerde. Evet. İsterseniz bir tane oyuna değinelim sizinle. Traffic Racer beğenilen bir oyun. Nasıl çalıştırdığını göstermek istiyorum ben sizlere. Asphalt 8 falan hepsini çalıştırıyor. Ben indirmedim daha. Yeni aldım çünkü telefonumu. Şöyle bir bakalım. Sesi falan gayet iyi telefonun. Şöyle kısa bir oynayalım sizlerle. Pek sıkmak da istemiyorum sizi. Çünkü ilk incelememiz, ben de heyecanlıyım. Hiç inceleme yapmamıştık bugüne kadar. Kaza yaptık ama devam ediyoruz. Süreye karşı bu. Neyse biz çıkalım bundan. <clears throat> Ufak bir oyun incelemesi de yapmış olduk hem <clears throat> hızlıca. Game Hub yüklemişler. Biraz şişirmişler telefonu. Yani o kadar da ben pek gerek duymuyorum çünkü böyle şeylere. <sighs> Bir 8 GB hafızası var. Kendi hafızası. Size 4 GB da boş geliyor. Ben kullanmıyorum şu an hafıza kartı falan. Gerek de duymuyorum. Çünkü hafıza kartından istediğiniz hızı alamayabiliyorsunuz. Şimdilik bu kadar diyelim. İncelememizi de ufaktan yaptık. Yanlışımız varsa sizlerden özür diliyoruz çünkü ilk incelememiz. Sonra görüşmek üzere.